Sevgili dostlar, iki bin yirmi dört yılı Ekim ayının ortalarına geldik. Bir yıldan beri İsrail Gazze'ye bomba yağdırdı. Bilmem kaç yüz ton, bilmem kaç bin ton diye e, basında, medyada yer alıyor. Şimdi de döndü, Lübnan'ı vuruyor. Lübnan'da, Gazze'de savaşla doğrudan ilgisi olmayan kadınlar, yaşlılar, çocuklar, herkes ölüyor ve ölme konusunda herkes hedefte. Peki İsrail'in yaptığı doğru mu? İsrail'in dışında Gazze'deki saldırı ilk başlatanlar doğru mu? Bunlarla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ağacın çürüğü kendi özünden olur diye bir söz var. Dünyada bir milyar sekiz yüz milyon Müslüman olduğunu öne süren insan toplulukları var ve elli yedi ülkenin devlet yönetimi Müslüman devlet adamları tarafından yönetiliyor ve Müslüman devlet adamı olduğunu öne süren elli yedi devlet bir örgüt kurmuşlar. İslam ülkeleri vesaire örgütü. Türkiye'de bu örgüte üye. İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulduğunda ilk savaşını yapıyor. Eline verilen toprakları İngiltere, Amerika, Fransa ve benzeri sömürgeci ülkelerin ona e, uygun gördükleri toprak parçası Filistin'de bir avuç toprakken şu anda o toprakların nereden baksanız elli katından fazlasını bu yıllar içinde, yetmiş beş yıl içinde ele geçirdi. Bir de İsraillilerin e, düşünceleri var. E, onların Musevi peygamberi Musa'dan ileri geldiği söylenen, işte Mısır'ın ortasına kadar Nil'in doğusu, Sina Yarım Adası, Sina Çölü, Sina Dağı ve onun Arabistan Yarımadası'na doğru birazcık bölümü, geçin oradan Suriye, Lübnan, Türkiye'nin Fırat'tan başlayın, Adana'dan doğuya doğru devam edin, Ağrı Dağı'na doğru ilerleyin. Bu bölgesi nereden baksanız dörtte biri e, ne içine alan topraklar Büyük e, İsrail, Musa'nın öngördüğü bizim yaşam alanımız burası dediği öne sürülüyor. Tarihi anlamda doğru mu? Hayır, bu e, kurgulanmış bir olay ki e, bunun gibi birçok kurgulanmış olayı var Musevilerin. E, inanırsanız böyle ve şu anda İsrail'in elinde çok güçlü silahların olması, Amerika'nın desteğinin arkasında olması hiç önemli değil. Önemli olan İslam coğrafyasında bölünmüşlük, Şiiler ki azınlıkta, bir de Sünniler var. Şu anda Sünniler Gazze'nin dışında seyirci konumundalar. Milyonlarca, on milyonlarca, milyarı aşkın Sünni insan kılını kıpırdatmadan İsrail'in çoluk çocuk öldürmesine seyirci kalıyorlar. Bundan beş yüz yıl önce de Şii ve Sünni kavgaları, çatışmaları vardı. Bu çatışmaların başında Yavuz Sultan Selim ki bin beş yüz sekiz yılından başlayarak babasına padişahlığı bana bırak, ben sultan olacağım diye e, kafa tutuyor. İki defa savaşıyorlar. İkisinde de yenilen Yavuz Sultan Selim kaçıyor. Üçüncü defa savaşa hazırlanırken babası diyor ki bu savaşlar bizi çok yıpratıyor ve ben bu şekilde savaşmak istemiyorum. Bana bir söz ver. Eğer sen kardeşlerini öldürmeyeceksen, adil ve eşit davranacaksan tahtı sana bırakabilirim. Onların da görüşünü aldım. Bizim canımızı güvence altına alsın, öldürmeyeceğine söz versin. Ee, tamam, tahta o çıksın. Ee, bu şekilde savaşarak biz zaten Osmanlı'yı yıkarız bu gidişle diyorlar. Ve Ahmet, Korkut gibi kardeşlerine e, güvence veriyor. Siz e, görevlerinize devam edeceksiniz. Her biri bir, bir ilde vali, şehzadelerin.
Beyazıt, babası Fatih Sultan Mehmet'in zehirlenip öldürülmesinden sorumlu tutuluyor. Bazıları onu suçluyor. Bazı tarihçilere göre Fatih Sultan Mehmet İtalya'yı ele geçirmek için sefere çıkacağı sabah zehirlenip öldürülüyor. Papa öldürdü deniyor. Bir başka söyleme göre de Papa ile Beyazıt işbirliği yaptılar. Fatih Sultan Mehmet'i zehirleyip öldürdüler deniyor. Kanıt, bunu kanıtlayan yok. Ortada savlar var. Peki Yavuz Sultan Selim babasından tahtı devralınca onu Dime Toka'da, e, Rumeli'nde bir yer, orada e, oturması için gönderiyor. Sonra geri çağırıyorlar kısa bir süre sonra. Yolda hastalanıyor ve ölüyor. Deniyor ki Yavuz babası Beyazıt'ı zehirletip öldürttü. Doğru mudur? Bu da kanıtlanmış bir olay değil. Ancak Fatih'in zehirlendiği çok kesin olarak biliniyor. Ee, iki gün yaşıyor zehirlendikten sonra. Onu tedavi etmeye çalışan iki doktor da öldürülüyor. İşte e, tarihçiler net bilgiler veriyorlar bu konuda. Peki Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on ikide Sünni anlayışlı bir padişah olarak tahta çıkıyor ve Safevi Devleti var İran'da. Safevi Devleti'nin başında Şah İsmail var. Şah İsmail Şiilerin başı, lideri. Şii-Sünni kavgası var. beş yüz yıl önce bu söylediğim ve ikisi birbirlerine o kadar ağır hakaretler ediyorlar, o kadar ağır küfürler ediyorlar ki Yavuz Sultan Selim diyor sen dinden sapmışsın, sen kafir olmuşsun, sen alçaksın, sen ahlaksızsın, sen şusun, sen busun saydırıyor. Bugün Türkiye'deki bazı politikacılarının, politikacıların yaptığı gibi e, bazıları zillet diyor ki bunu söylemek çok çok yanlış, bu çok ağır bir hakaret. Bütün e, soy kütüğünüzde kadın erkek kim varsa düşük ve ahlaksız anlamına gelir zillet diye suçlamak. O kişiye Bize zillet diyorsun, ben de sana diyorum demek yanlış olur. Bu söylenmez. Çünkü onun geçmişinde dedesi e, en azından Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliyecilerle bir kurşun atmış olan vardır. Ailesinin ataları içinde, nineleri içinde de Kuvayi Milliye askerlerine bir çift çorap bağışlamış olan vardır. Onların yüzü suyu hürmetine bu kişiye zillet sensin denmez. Dememek gerekir. Ama zillet diye tutturup götürüyor. Önüne gelen herkes zillet. Düşük diyen var, çürük diyen var. Yani bir erkeğe düşük dendiğini, bir parti başkanına bunun söylendiğini biliyoruz. İşte beş yüz yıl önce Şiilerle, Alevilerle Sünniler arası böyle. Diyor ki Yavuz Sultan Selim, imdi sen ki İran'dan çıktın, dindar ve doğru kişileri yoldan çıkartıp o ülkeleri müstevli olarak aldın. Yani sömürge yaptın. Bu yerleri pek çok harap ettin, yağmalattın. Yaptıkların bize gizli değil. Sahabeye küfrettiğini de biliyoruz. Yaptığın kötü işler insanların dillerindedir. Alimlerim senin küfürde olduğuna ve katline fetva verdiler. Senin küfürde olduğuna fetva verdiler ve katline de fetva verdiler. Peki karşılık olarak Şah İsmail, Şiilerin temsilcisi ne diyor? Sultan Selim'e yazdığı mektubun son bölümü: duyarım ki beni bulamaz, ulaşamazmışsın. Hatta bu öfkeyle vezirlerinin kellesini sarıklara astırıp, askerlerinin boynunu vurdurup bunu yapmakla eğlenirmişsin. Sadakatlerini paraya satın almaya çalıştığın askerin de senin çadırına ok atar, kurşun sıkarmış. Artık gerçekleri görme zamanın değil mi? Ey anasını eşekler kovalayası Selim!
Eğer pişman olduğunu bildirirsen benim yanımda e, olan Allah, bağışlayıcı olan Allah için bağışlamanı dileyebilirim gibi anasına küfürler, hakaretler karşılıklı. Kim bunlar? beş yüz yıl önceki Şii liderler ve beş yüz yıl önceki Sünni liderler birbirleriyle bu durumda. beş yüz yıl sonra yine aynı durumda. İsrail İran'ı vuracak mı? İsrail nasıl bir karşılık verecek? Herkes televizyonun başında e, haberleri izlemeye çalışıyor. Sanki bir pimpon maçı, masa tenisi maçı izler gibi kafalar oraya çevriliyor, buraya çevriliyor. Ama İsrail'e dur demek için sadece Şiiler değil, sadece Sünniler değil, dünyadaki bütün e, barış yanlısı olan insanlar, emekten yana ve emeğin hakkını öncelikli olarak tanımaktan yana düşünce taşıyanlar, emperyalist silah tekellerinin ekmeğine yağ sürmek istemeyenler ki Amerikan silah e, tekelleri avuçlarını ovuşturuyorlar ve sevinçten göbek atıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri silah sektöründe çalışan Amerikalı sayısı otuz milyonu aşkın, çoluk çocuğuyla bu sayı altmış milyonu geçiyor. Nereden baksanız her altı çalışan, her beş çalışan Amerika Birleşik Devletleri işçisinin bir tanesi, altı kişiden birisi silah sektöründen geçimini sağlıyor. Amerika bu sektörü ayakta tutabilmek için her türlü her türlü karışıklığı yapıyor. Bakın Ukrayna-Rusya savaşı artık üçüncü sayfa haberleri durumuna düştü. Her gün birçok bina bombalanıyor, birçok insan can veriyor ve iki ülkenin vergi ödeyen çalışanlarının paraları patlayıp giden ve bir anda yok olan mermi ya da silaha harcanıyor. Bu ayakkabı değil ki altını e, yaptırıp biraz daha giyesin. Gömlek değil ki yıkayıp ütüleyip tekrar giyesin. Patladı mı bitti, uçağı düşürdüm bitti, binayı bombaladım bitti. Bir anda e, bütün harcamalar ortadan kalkmış oluyor. En ağır yük insanlığın sırtında savaş yükü, bütün insanları, mezhebi ne olursa olsun, dini inancı ne olursa olsun, barış, demokrasi, insan hakları, çocuk hakları, yaşlı hakları, kadın hakları konularını artık öne çıkarıp bunlarda birleşmenin yolunu aramalıyız diyorum. Değilse beş yüz yıl önce Şah İsmail'le e, Yavuz Sultan Selim'in ben senin ananı, ben senin dananı küfürleşmeleri beş yüz yıl sonra bugün devam ediyor. İsrail'in sırtını sıvazlayan Amerika e, silah stoklarını eritiyor. Arada İngiltere, Fransa, Almanya gibi sömürgeci yönetimler de aynı şekilde silah sanayinden pay kapıyorlar. Evet, artık barış ve barış için biraz kıpırdanmak ve bu konuda ciddi anlamda örgütlenmek. Bir iki gün önce e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gizli oturum yapıldı. Sözüm ona İsrail Türkiye'ye saldıracakmış. Hadi canım sen de denir böylesi durumlarda. Öyle bir olay olmaz. İsrail Türkiye'ye saldıramaz. Bizim bir Kuvayi Milliye geçmişimiz var. Bizim bir ulusal duruşumuz var. Bizim bağımsızlıkçı bir e, atalarımızdan kalma kalıtımız, mirasımız var. Biz teslim olmayız. Almanlar bin dokuz yüz kırk iki yılında Rumeli sınırlarımıza geldiği, Bulgaristan'ı ve Yunanistan'ı işgal ettiğinde bir milyona yakın asker vardı Rumeli'de ve zırhlılarına e, Almanların Yıldırım orduları dediği e, zırhlı araçlarla donatılmış ordularına karşı duramayacağımızı anlayınca askerleri Rumeli'den çektiler ve dediler ki usta biz Toroslara geçiyoruz. Toroslarda sizin zırhlılarınızla bizim askerlerimiz eşitlenmiş olur. Geçebilirsiniz, buyurun gelin. Rumeli'nde e, bıraktık ama sizi Toroslar'da bekliyoruz dediler ve Almanlar E, Rumeli'ye girmeye cesaret edemediler. Çünkü adamların tek amacı vardı: Musul petrollerine ulaşmak, Türkiye'den geçip ve çevirdiler Karadeniz üstünden Bakü petrollerine ulaşmaya. Fakat ummadıkları bir şey oldu. Stalingrad'da, yani Ukrayna'nın e, güney kesiminde e, çok e, ciddi bir direnişle karşılaştılar. Zırhlıları bina yıkıntıları içinde bir işe yaramadı ve bir milyon Paulus komutasındaki bir milyon Alman ordusu teslim oldu ve Almanların batıdaki, kuzeydeki, Afrika'daki dağıtılmış bütün askeri birliklerinin yüzde otuz beşi silahlarını bırakıp ellerini havaya kaldırdılar ve yayan yapıldak Moskova'ya kadar yürütüldüler. Bir milyon asker. İsrail'in bir avuç askeriyle Türkiye'ye saldırması akıl kârı değil. Mümkün de değil. Yani Türkiye'deki ulusal bilinç, Kuvayi Milliye bilinci öyle e, hemen kırılıverecek, yok ediliverecek, iki silahı üstünmüş. Nesi üstün İsrail'in? Kendi içinde fokur fokur kaynıyor. Yakında çatladığını göreceğiz. Teşekkür ederim.